Nasıl? Turlara devam ediyor musunuz?
Evet, devam ediyoruz.
Başka yerlerde var mı programda peki?
Evet var, devam edeceğiz. Sizin ne yapacağınız belli olmaz.
Evet, belli olmaz.
Erdoğan Baykal'a belli olmaz dedi, Türkiye'nin yeni tartışma konusu belli oldu. Erken seçim.
Bu erken seçimin ayak izleridir.
Seçimler tam zamanında 2011 yılında icra edilecek.
Kimin ne niyeti varsa bunu kalksın açıklasın.
Sizin ne yapacağınız belli olmaz.
Evet, belli olmaz.
Erdoğan'la Baykal arasında dün Anıtkabir'de geçtiği söylenen bu diyalog üzerine siyaset erken seçimi konuşmaya başladı.
Erken seçimde sorunları çözmüyor. Yani ne Türkiye'yi özgürleştiriyor ne de zenginleştiriyor.
AKP Grup Başkan Vekili Kılıç'a göre Erdoğan'la Baykal arasında geçen diyaloğun latifeden öte anlamı yok.
Türkiye'nin ne özel koşulları ne genel koşulları bir erken seçimin adını bile telaffuz etmeyi gerektirecek durumda değildir.
Başbakanlık kaynakları o sohbette erken seçim iması yoktu dese de muhalefete göre erken seçimin kutusu açıldı.
Erken seçim eğer iktidar tarafından ifade edilir ise bu tüpten çıkan diş macunu gibidir. Artık geri dönüşü olmaz.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz er ya da geç Türk milletinin önüne konacak sandıkta bütün bu gelişmelerin hesabını soracağız.